iki binlerin başında yayınlanmaya başlamış ve o dönem herkesi ekran başına toplamış dram, komedi ve aile dizisi En Son Babalar Duyar'ı hatırlamayanınız yoktur. Levent Ülgen, Ayşegül Atik, Ali Erkazan, Ali Sunal, Hatice Aslan gibi birbirinden ünlü ismin yer aldığı dizinin bir diğer dikkat çeken ismi de Burger Ceren'i canlandıran Jale Azaklı olmuştu. Dizinin yayınlanmasının ardından yirmi bir yıl geçti. Burger Ceren'i görenler tanımakta zorluk çekmeye başladı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin ikide yayınlanmaya başlayan En Son Babalar Duyar dizisi büyük küçük herkes tarafından büyük bir ilgiyle takip edilmişti. Aradan yıllar geçse de hala akıllarımızda yer edinen aile konulu dram komedi dizisinde biri evli olmak üzere üç kızı ve bir oğlu olan Şükran ve Mehmet Usta'nın neşeli ve telaşlı hayatını izliyorduk. Gerçek bir aile hikayesi tadı veren En Son Babalar Duyar'da her bir oyuncunun hikayesi bambaşka tat veriyordu. Hikayede dikkatimizi çeken karakterlerden bir tanesi de Burger Ceren lakaplı Ceren, yani Jale Azaklı'ydı. Hülya ve Kadir'in kızları olan Ceren'in en büyük derdi fazla kilolarıydı bildiğiniz gibi. Anneannesi ve babaannesi tarafından sürekli bir yemek yedirilme durumunun içindeydi Ceren. En sevdiği yemek hamburger olan Burger Ceren'in en büyük problemi annesinin sürekli olarak ona diyet yaptırmak istemesiydi. Jale Azaklı'nın canlandırdığı Ceren karakteri o kadar tatlı, o kadar sevimliydi ki dizide herkesin bayıldığı isimlerden bir tanesiydi. Ceren'den yeterince bahsettiğimize göre Jale Azaklı'nın kendi hayatına dönebiliriz. Eski çocuk oyuncu Azaklı bir dönem verdiği kilolarla yeniden gündeme gelmişti. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Jale Azaklı, Müjdat Gezen Sanat Merkezi bünyesi altında yer alan isimlerden biri. Değişimi uzun süre konuşulan Jale Azaklı, yıllar sonra çocuk oyuncu olduğu dönemlerden bahsederek siz ne kadar güzel olursanız olun o yaşlarda kilolu çocuk oyuncu pek istenmiyor. on dört yaşlarındayken sevgili Reha Özcan'la kısa bir projede yer almıştım. Kendisini de çok severim. Bana bir sohbet esnasında Jale'cim sen bu kiloyla ancak ileride orta yaşlı bir kadın rolüyle oynarsın demişti. Gerçekten doğru. Çünkü bizim sektörümüzde kilolu bir çocuksanız, gençseniz oyunculuk yapmakta zorlanıyorsunuz. Ekran güzelliğinin yanı sıra artık sosyal medya takipçisi de istiyorlar demişti. Şimdilerde yirmi dokuz yaşında olan eski oyuncu Jale Azaklı sosyal medyayı son derece aktif kullanıyor. Gündelik hayatından anlar paylaşan eski oyuncu Jale Özkan hesabını kullanıyor. Kendisi iki bin on beş yılında Ömür Özkan'la dünya evine girmişti. Sosyal medyada sıklıkla paylaştığı ve her gördüğümüzde maşallah dediğimiz kızını beş Temmuz iki bin yirmi birde kucağına aldığını öğrenmiştik. Yıllar önce Biri Bizi Gözetliyor, Gelinim Olur Musun, Popstar, Akademi Türkiye yarışmalarında ayrıca Tatlı Hayat, Avrupa Yakası ve Dadı dizilerinde rol alan Azaklı şimdilerde ekrandan uzak duruyor. Jale Azaklı'yı yani En Son Babalar Duyar'ın Ceren'inin son halini görenler tanıyamıyor. E doğal olarak aradan geçen yirmi bir sene söz konusu. Gelin fotoğraflarına birlikte bakalım.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.